Diyarbakır'da ilk resmi vaka 18 Mart 2020'de tespit edilmiş olup pandeminin en başından bugüne kadar Diyarbakır Tabip Odası olarak pandemiye ilişkin raporlar hazırlamaya ve çalışma alanlarımızdan aldığımız verilerle bu raporlarımızı periyodik olarak yayınlamaya devam ediyoruz. Mart 2021 itibariyle tüm dünyada görülen COVID-19 vaka sayısı 120 milyonu, vefat sayısı ise 2 milyonu aşmıştır. Türkiye'de toplam vaka sayısı 2 milyon 752 bin, toplam vefat sayısı 29.696 olarak bildirilmiştir. Sürecin başından beri şeffaf bir yönetim sergilenmediğini, salgına ilişkin epidemiyolojik verilerin hasta, vaka ayrımı ve benzeri yöntemlerle algı yönetimi yapılarak çarpıtıldığını ve tüm pandemi süreci boyunca doğru verilerin paylaşılmadığını biliyoruz. 20 Kasım 2020'de yeniden alınmaya başlanan kısmi önlemler ve TTB'nin yetkililere yönelik ısrarları sonrası vaka sayılarının gerçeğe yakın paylaşılmaya başlanması toplum açısından uyarı niteliğinde görülmüş olup tüm Türkiye'de olduğu gibi Diyarbakır'da da vaka artış hızında ve hastane doluluk oranlarında azalma sağlamıştır. Diyarbakır'da günde ortalama 45-50 hastada PCR pozitifliği saptanmaktadır. Covid-19 pozitif çıkma oranı son 2 ayda bölgemizde paralel şekilde Diyarbakır'da da azalmakta olup bu azalmanın birden fazla etkene bağlı olduğu düşünülmektedir. İki dalga halinde piki yaşayan Diyarbakır halkının da pandeminin yıkıcı etkisi ortaya çıktığı bir yerde doğal bağışıklık kazanma durumu ortaya çıktı. İçinden geçmekte olduğumuz salgına karşı daha fazla fikir sahibi olup önlem alma tutumunun geliştiği, kısıtlamalar ile kalabalık bir araya gelme halinin azaldığı ve belki son olarak da kliniği değişen Covid vakalarının hesaplanamaması sebebiyle birçok kişi ayaklı atlatarak vaka yüzdeliği içerisinde bulunmaması sonucunda pozitif oranı azalmıştır. Yürütülmelidir. Bir an önce toplumun tüm duyarlı kesimlerine yetecek düzeyde aşı tedarik edilmelidir. Diyarbakır Tabip Odası olarak daima bilimin toplumcu koruyucu sağlık hizmetlerinin savunuculuğuna devam edecek, aşı ile ilgili gelişmeleri yakından takip edip yurttaşlarımızı ve tüm sağlık çalışanlarını bilgilendirmeye devam edeceğiz. Diyarbakır
Kirin, heta demekî nêz jî daneyên rast nehatin parvekirin. Her wiha çawa ku em belavbûna weqeyan li Tirkiyê nizanin, ji ber ku ji aliyê Midûriyeta Tenduristiya Bajarê Amedê ev dane nayên parvekirin, em hejmara weqeyan û miriyên bajarê xwe nizanin. Nikarin ji rayedarên têkildar hîn bibin. Di 20 Mijdar 2020 de bi saya tedbîrên qismî yên dîsa hatî stendin û piştî dergeriyên TTB yên li rayedaran hejmara weqeyan nêzî rastî hatin aşkerekirin û ev yek jî aliyê civakî ve weke hişyariyek hat dîtin. Weke hemû Tirkiye li Amedê jî leza zêdebûna weqeyan û rêjeya tijebûna nexweşxaneyan de kêmbûn çêbû. Li Amedê rojê teqrîbî di 45-50 nexweşan de erêniya PCR tê dîtin.
Li Amedê di her du mehên dawî de pozîtîf derketina hejmara waqayan kêm bûye. Ev yek bingeha xwe ji gelek sedeman distîne. Gelê Amedê ji du pêlan ve pîk jiya û jêbexşiyeke xwezayî bi dest xist. Li dijî şewba ku em ewqasî di navê de ne, bûn xwedî zanîn û stendina tedbîran zêde kir. Bi rêya zêpandinan berhevbûna qerebalixan kêm bû, ji ber ku xuyakirina klînîka Covid-19 guherî gelek kes wekî nexweş nehatin hesibandin û gelek kesan li ser piyan derbas kirin û di nava rêjeya waqayan de cî negirtin. Em wek Odeya Bijîşkên Amedê her tim parastina zanistiyê, xizmeta parastina tenduristiyê ya civakê bidomînin. Em ê qewimînên derheqê xwezayê de jî nêz ve bişopînin, hemû welatiyên xwe, hemû xebatkarên tenduristiyê agahdar bikin. Odeya Bijîşkên Amedê.
Biz hani sürekli hem raporlarımızda hem açıklamalarımızda vurgulamaya çalışıyoruz ama sonuçta bir yıldır bu pandemiyi geride bıraktık ve pandeminin hem bölgemizde hem de bütün ülkede yıkıcı etkisini görmüş olduk. Bu böyle olmayabilirdi. Yani gerçekten aslında bilimsel veriler, bütün ortaya çıkan sonuçlar üzerinden baktığımızda pandemiyi böyle yaşamayabilirdik. Yani yönetilemeyen bir pandemi süreciyle karşı karşıya kaldık. Eğer bizim önerilerimiz dikkate alınmış olsaydı, eğer gerçekten bilimsel verilere uygun bir pandemi yönetimi gerçekleşmiş olsaydı bu kadar yıkıcı sonuçları ortaya çıkmayabilirdi. Biz bölgede çok daha katmerli bir biçimde bu süreci yaşadık. Çok kısaca hani neler yanlış yapıldı, belki onlara hani vurgu yapmak gerekirse, bir, pandemiye ilişkin öncesinden gerekli hazırlıklar yapılmadı. Yani sonuçta bir yılı geride bıraktık ama bir yıl öncesinde Çin'de ortaya çıktı. Bu süreci daha hazırlıklı bir biçimde Sağlık Bakanlığı, yetkililer, siyasal iktidar bu süreci daha hazırlıklı bir şekilde yürütebilirdi ve pandemi için gerekli hazırlıkları yapıp buna uygun bir uygulama eğer yaşama geçirilmiş olsaydı bu kadar fazla kişi ölmemiş olacaktı. Bakın en son TÜİK'in verileri o ne kadar sağlıklı o da sorunlu ama açıkladığı verilere göre 2020 yılında Türkiye'deki nüfus artış hızı binde 5,5. Bu ondan önceki 10 yıl boyunca hep binde 13'ler civarında bir rakama tekabül ediyor. Yani şu anlama geliyor aslında Türkiye'de çok ciddi bir ölüm şeyiyle karşı karşıya kalmışız. Bunu hani Diyarbakır'da da görebiliyoruz. Yani bugün mezarlığa gittiğinizde pandemi nedeniyle aslında yaşamını yitiren çok sayıda yurttaşın mezarlarını görebiliyorsunuz ve bunlar ne yazık ki kayda geçirilmemiş durumda. Yani bu kadar fazla ölümün ortaya çıktığı, bu kadar çok yıkıcı etkinin ortaya çıktığı bu süreç Eğer daha farklı yönetilmiş olsaydı belki de biz bu kadar sevdiklerimizi, bu kadar yakınlarımızı kaybetmemiş olacaktı. Şimdi sürecin başında hatırlayacak olursanız aslında o dönem sürekli test vurgusu yapıyorduk. Sadece mesela Ankara'da bir merkeze test yapılabiliyordu. Uzun süre bölgemizde mesela test yapılamadı. Bütün bölge illeri Diyarbakır'a getirilebilirdi. Mesela o süreçteki test stratejisi çok yanlıştı. İkincisi, bir bütün olarak yani pandeminin etkisini azaltma üzerine bir strateji geliştirildi. Aslında pandeminin etkisini bastırma üzerine bir strateji geliştirmiş olsaydı, toplum içerisindeki filyasyon çalışmaları dediğimiz yakalanan vakaların, pozitif vakaların eğer izolasyona alınmış olsaydı, temaslılar karantinaya alınmış olsaydı çok daha farklı sonuçlarla karşı karşıya kalabilirdik. Bir bütün olarak sadece hastanelerde bir karşılanma stratejisi benimsendi ve hani bütün süreç boyunca da algıları yöneten bir yönetim sergilendi. Hiçbir zaman şeffaf olunamadı, topluma güven verilemedi. Bu her konuda böyleydi. Yani ilk baştaki işte bizim tartışmamız olan çalışma alanlarımızdan elde ettiğimiz verilere göre hani çok daha fazla sayıda olan hasta sayısı, vaka hasta ayrımıyla başlayan süreç aşıyla da devam etmiş oldu. Temaslılarına da test yapılması gerekiyor ve bunların karantina ve izolasyon işlemlerinin yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Geçen yılın işte 1 Haziran'da da gördüğümüz gibi kısıtlamalar ortadan kaldırınca çok ciddi bir biçimde bölgede vaka artışlarıyla karşı karşıyaydık. Açıkçası biz yine kaygılıyız. Yani sonuçta bu pandemi henüz Türkiye'de birinci dalgası bile bastırılamadı. Toplumsal bağışıklığı oluşturmak için aşı çalışmaları çok uzakta, çok yavaş gidiyor. Yeterli aşı yok. Dolayısıyla hani önümüzdeki süreçte yeniden bu artışlarla karşı karşıya kalabiliriz. Çok da umutlu değiliz. Aksine kaygılıyız. O açıdan her şey bitti algısının doğru olmadığını düşünüyoruz.